Heh, merhaba. Ee, bu videoda e, ikinci ekranı e, satış sonrasında farklı bir ekrana e, yönlendirme ve e, bir sonraki işlemde normal e, ikinci ekrana yönlendirme. Bunun nasıl yapılacağını anlatacağım. Şimdi normal şu anki e, ürünleri ekledik. İkinci ekranımız bu şekilde. İkinci ekranda toplam tutarımız yazıyor, ürünlerimiz yazıyor. Toplam en altta da bir daha yazıyor bunu. Burası normal şu anki satış sistemi ve nakit ödeme aldım. Nakit ödeme alınca burada beş kırk tekrar yazdı. Varsa para üstünü yazdı. Bir tane de para üstü bir örnek yapalım. Toplam üç doksan tuttu. Ee, yüz lira bar alalım. doksan altı on yazdı. İkinci ekranımızda da doksan altı on yazdı. Şu anki sistem bu şekilde. Şimdi ee, öncelikle bu işlemlere başlamadan önce önemli birkaç şey göstereceğim. Şimdi login secondary ekranlarda biliyorsunuz iki tane ekranımız var. Birincisi login, ikincisi sale. Şimdi login ekranımızı açalım. Şuradan route'a tıkladığımız zaman şu sağda şurası ikinci ekran olması lazım. Bazen bazı projelerde ben görüyorum üçüncü ekran olanlar var. Kesinlikle buranın secondary olması lazım. Bu önemli. Şu ikinciye de bakalım. Yine secondary'nin login'ine bakmıştık. Şimdi sale'ine bakalım. Aynı şekilde şuna da baktığımız zaman şuranın secondary olması lazım. Kesinlikle üçüncü ekran değil. Ee, bunu da kaydedelim. Bir de açılış formlarını göstereyim. Hani açılırken hangi formlarla açılsın? Şurada e, Application Start diye bir bölümümüz var. Burada e, primary ekranımız login'le açılsın. Secondary ekranımızda e, login'in ikinci ekranıyla açılsın. Zaten şu ekranda, yani ana açılış ekranımız login, bunun zaten e, form tipinin e, primary olması lazım veya boş olması lazım. Onu da kontrol edelim. Login'e geldik. Evet, bakın primary. Ya primary olacak ya da hiç tanımlı olmayacak. Şunu primary'de bırakalım. Evet. Şimdi ee, burada başka önemli bir şey var mı? Bir bakayım. Tamam. Şimdi şunu istiyoruz. Satış yapıldıktan sonra e, başka bir ekrana yönlendirilmesini istiyoruz. Şimdi ben şu anda şöyle bir e, form oluşturdum. Onu göstereyim. Böyle özet diye bir form oluşturdum. ikiye onluk bir form. Bunun şuradaki özelliğini göstereyim.
Evet. İkinci ekrana atayacağımız için e, bunun e, screen position'ı secondary olacak. İkinci ekrana yönlendirdiğim için bunu. Burası bu şekilde. Şuraya bir tane e, logo koymuşum. Şimdi şuraya da display total basket amount'un e, bu bir label, bind'ını total display total basket amount ayarlamışım. Yani e, tamamlanan işlemin toplam tutarı. Şuraya da ikinci bir tane label koymuşum. Bu da display total basket change, yani para üstü. E, şurada da teşekkürler, e, tekrar bekleriz diye şey yapmışız. E, mesaj koymuşuz. Ekranımız böyle basit bir ekran. Şimdi e, bu ekranın şeyi neydi? E, xform nokta summary. Şimdi ödeme işlemimizin makrosuna gidiyoruz. Sadece nakite koydum bunu. Aynı şekilde kredi kartına ve diğer ödemeleri de yapmak lazım bunu. Şimdi edit'e geldiğim zaman şurada ödemeyi ekliyor. Eğer ödeme tamamlandıysa finish payment'a yolluyor. Sonra escape layout'u çağırıyor. Yani başlangıç primary ve secondary ekran için ekranları. Şurada da open form diyor. Form summary diye bir ekran diyor. Ben bunu gidip şunu seçiyorum. X form summary diye bir formu seçtim. Şimdi ne olacak? Satış yapıldıktan sonra bu ekranı açacak. Deneyelim. Çalıştı mı? Şimdi şunları eklerken ikinci ekranımız standart burada devam ediyor. Şimdi Barzahlung dedik. Şimdi bakalım ikinci ekrana ne oldu? Evet, bakın iki kırk dedi. Para üstü yok. Bir de para üstü bir şey yapalım. üç doksanda Zahlen dedim. yüz lira ekledim. Barzahlung dedim. Bakalım ne oldu? Evet, üç doksan tuttu. doksan altı on para üstü var. Burası bu şekilde. Şimdi ancak buradaki sorun ne? Şimdi yeni satışa başladığım zaman ikinci ekranı göstereyim. Bakın burada kaldı. Bakın burada kaldı. Tutup yeni ürünler eklediğimiz zaman beş elli idi. Bakın beş elli olarak burada yazıyor ama bu ekranda değil, biz diğer bizim ürünlerin de olduğu ekrana yönlenmesini istiyoruz. Bunun için de şöyle bir yeni özellik geldi sisteme. Ee, Yeni işleme başlarken bir tane ön tanımlı makromuz geldi. Bunun adı şu. Macros nokta new transaction. Bunun adının kodunun bu şekilde olması lazım. Yani macros nokta new alt çizgi transaction diye. Böyle bir makromuz var. İçerisine bakalım. İçerisi çok basit. Ee, open form ediyor. İkinci ekranı. Burada ikinci ekranı. Yani bu makronun içerisinde çağırdığımız zaman ilk ürün eklendiğinde transaction oluşunca otomatikman bu makro oluş, çağrılıyor. İlk ürün eklendiğinde transaction oluşurken orada da ne oluyor? İkinci ekranımızı summary'den satış ekranına atıyor. Bu kadar burası. Şunun altına istiyorsanız bir de refresh binding text koyalım. Ekranı yine yenilesin. Yeniliyor ama yine de garanti olsun diye şunu refresh binding text'i koyalım. Tamam. Dediğim gibi kodun kesinlikle burası önemli. Şuranın macros nokta new transaction diye olması lazım. Kaydettim. Programımızı yine kapatalım. Tekrar çalıştıralım. Evet, şu anda şu ekrandayız. Normal ürünlerimizi ekleyelim. Yine bakalım, ikinci ekranımız bu şekilde. Şimdi Barzahlung dedik. Bakın üç doksan dedi. Toplamda para üstü olsaydı onu da yazacaktı. Şimdi yeni bir satışa başlıyorum. Kafa, kafe, krema dedim. Bakın ikinci ekranımız normal bizim satış ekranına geri döndü. bir elli tekrar bir para üstü bir şey yapalım. dört yüz lira ödemiş olsun. Barzahlung dedik. İkinci ekranımız evet bir seksen beş üç yüz doksan sekiz elli yazdı. Bu şekilde. E, new, e, macros nokta new e, transaction makrosu ön tanımlı olarak geliyor. E, içeriğine biz karar vereceğiz. Yani isminin ne olması lazım ama. Şu anda sadece cash payment'a yaptım. E, bu e, özet ekranın çıkması aynı şekilde kredi kartı makrosunun içine de aynısını yazmak lazım. E, bu şekilde.